Arkadaşlar hoş geldiniz. Merhabalar. İyi akşamlar diliyorum herkese. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Şimdi bugün açılımın konusu böyle bir istek açılımı olacak bu. Ortadan aradan engeller kalkacak mı? Genelde bu dönem biraz da herhalde iletişim anlamında çok fazla engelli ya da böyle bir agresyonlu bir dönem geçiriyorsunuz. Öyle aklınızdaki kişiyle ilgili böyle bir durum söz konusu olabilir. Hani kimle konuşsam, kimle böyle bir işte özel açılım yapsam genelde iletişim anlamında bir sıkıntı, ya siz onu ya o sizi engellemiş ya da işte ortada bir durumlar, bir konular var, engel oluyor ilişkinizin devamlılığına ya da gidişatıyla ilgili. Bugün o yüzden böyle değişik bir kartlar seçtim, bilmiyorum, elime bunlar geldi bugün. Farklı bir kart, böyle yani birbirinden çok bağımsız kartlar seçtim aslında bugün. Hadi bakalım başlayalım o zaman. Ben de tatil sonrası hadi bakalım ayağımın tozuyla böyle sürekli bir şehir dışına gidip geliyorum bu dönem, o yüzden çok video çekemedim. Şimdi bugün konuşturma kartlarını da kullanacağım. İkiz Alev kartlarını kullanacağım arkadaşlar. Yine klasik tarot destesinde kullanacağım. Başlayalım bakalım. Bugün aradan ortadan engeller kalkacak mı? Yani siz onu engellemiş olabilirsiniz ya da o sizi engellemiş olabilir arkadaşlar. İletişimde zaten hala Mars'la ilgili biliyorsunuz, hala ikizlerde ve retroda bu sıkıntı, iletişim anlamında agresyon, yanlış anlaşılmalar had safhada ilişkilerle ilgili. Hani özel danışmanlıklarımdan da hep böyle hani duyuyorum diyeyim. Hani kimse kimseyle geçinemiyor ya da herkes birbirine agresyon içerisinde, yanlış anlaşılmalar. Hani kimse aslında doğruyu konuşmuyor ya da hani doğruyu söyleyecekken ya da karşı taraf inanmıyor. Böyle bir yani böyle bir ortada bir hani dengesiz, biraz tutarsız gel gitti hani bir iletişim var diyebilirim aslında. Şimdi hadi bakalım bugün siz de benimle beraber odaklanın aklınızdaki kişiye. Bu bir yeni ilişki olabilir, bilmiyorum. Hani herkesin tabii ki senaryosu, ilişkisi çok farklı. Bugün bakalım benimle kimler uyumlanacak. Zamansız zamana niyetleniyorum sizler için ben de. Bu videodan bakalım ne duyacaksınız, ne göreceksiniz. Bu videoyu ne zaman duyarsanız, ne zaman dinlerseniz o zaman için alıp kabul etmelisiniz arkadaşlar. Bir adım var karşı taraftan, küçük bir adım. O da sizi gözetliyor, o da size bakıyor, ne yapıyorsun, ne ediyorsun gibi. Ama biraz size düşman olduğu bir dönem var. Ya sizi yanlış anlamış bir konuyla ilgili, bir durumla ilgili ya da aranızda bir nasıl diyeyim, güvenle ilgili bir sıkıntı çıkmış olabilir. Yani bir şey sanki bir sizin birbirinize düşman olmanıza sebep olmuş ama bu biraz yanlış anlaşılma konusu gibi diyebilirim. Ya siz ya karşı taraf sizin hayat, yani birbirinizin hayatında sanki başkaları var gibi, yani ya da üçüncü durumlar, üçüncü konularla ilgili bir şeyler bu ilişkinin gidişatını değiştirmiş olabilir. Yani şöyle diyeyim, aklınızdaki kişi ya siz onun hayatında biri var zannediyorsunuz ya da o sizin hayatınızda başka biri var diye düşünüyor olabilir. Yani bir üçüncü bir durum söz konusu sanki biraz kartların mesajı, kartların ana konusu bana bu sefer böyle başladı enerji olarak. Niyetlenin siz de hakkınızdaki kişinin adını söyleyin şöyle bir içinizden.
Zaten biliyorsunuz tarot enerji işidir. Hani bana mesela soruyorlar işte özel danışmanlıkta siz ne istiyorsunuz? Hani işte doğum tarihi, burç, şu bu gerekli. Hayır diyorum, sadece isim. İsim yeterli. İsimle enerji başlar. Yani ben o kişiye niyetlenmeliyim ki hani görmeliyim diyeyim. İsimle genelde hani karşı tarafın enerjisine girebiliriz zaten tarotta. Şimdi başlıyoruz o zaman hakkınızdaki kişiyle ilgili engeller ortadan kalkacak mı? Bakalım neler var güncel enerjisinde size karşı duyguları, düşünceleri, aklında, zihninde. Mavi mavi bugün böyle kartlar. Şimdi şöyle beraber seçelim kartları. Siz de benimle beraber odaklanın. Mesela ne sormak istiyorsunuz karşı tarafa? Neyi öğrenmek istiyorsanız aslında ona hani niyet edin. Bakalım İkiz Alev kartlarına da bir el atalım. İkiz Alev kartlarına da soralım. Güncel enerjilerde karşı tarafla ilgili bizim ne duymamız, ne bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Evet. Bir kıskançlık var ya. Yani arada bir kıskanma, bir kıskançlık, bir üçüncü vaka, üçüncü kişi ya da hep böyle kafada bu hayal, bu sanki bir kurgu var. Hani aklınızdaki kişi sizinle ilgili böyle bir düşünce daha açtım kartı ama evet, muhtemelen ayrılık kartı çıktı. Bir ayrılık demek ki güncel enerjilerde genel, yani şu an için bir ayrılık söz konusu. Aklınızdaki kişiyle ilgili arkadaşlar. Şimdi bunları da bir seçtiysek ikiz alev kartlarımızı da şöyle konuşturma kartlarım da aslında yani ihtiyaç oldukça ara ara açmak istedim. Bilmiyorum, bugün böyle bunun enerjisine girdim. Hadi bakalım devam edelim. Bugün size kırmızı mum yaktım. Bakalım. Kokulu kırmızı mum yaktım. Siz de buna bir niyet alın. Dilek tutun. Bu hikaye bitmedi diyor arkadaşlar. Sadece şu an hani geçici olarak bir ara verildi, üstü kapandı, kapatıldı gibi bir kısır döngüye girmiş olabilir arkadaşlar. Ama karşı tarafın, aklınızdaki kişinin hayatında bir kaos, bir kaosu bastırma, işte bir şeyleri idare etme ya da şu an kontrol altına almaya çalıştığı bir dönem gibi. Ama sonu sizin için bir aydınlık, bir şeyin açılması, bir kapının açılması gibi mutlu mutlu ama yani sizi mutlu edecek yeni haberler yola çıkmış geliyor arkadaşlar. Bakın burada 4 tane balon var. Bu kişiyle ilgili ya 4 tane dileğiniz var ya bu kişiyle böyle bir dörtlü bir zamanda bir güzel bir haber alacaksınız. Mutlu mutlu. Evet, ayrılık söz konusu şu dönem ama bu kişiyle ilgili böyle mutlu mutlu olacağınız bir dönem başlayacak Allah izin verirse ama bir kaos içerisindesiniz şu an. Karşı taraf özellikle kendi hayatıyla ilgili bir kaos yaşıyor. Bir çıkmazın içinde bir şeyleri kontrol altına almaya çalışıyor.
Olabilir. Uzak durun arkadaşlar. Kaos varsa kaoslu hiçbir ilişkiyi, hiçbir kimseyi, hiçbir durumu kabul etmeyin. Çünkü hayat çok kısa. Geliyor, geçiyor. Herkes, insanlar, her şey. Her şey yani gelip geçiyor. Şimdi başlayalım o zaman. Niyet alın hadi benimle beraber. Evet. Bir geri çekilme söz konusu. Karşı taraf hani böyle çok yanına kendini yaklaştırmak istemediği bir süreç geçiriyor. Kendini işte kendi hayatında, kendi özel hayatında, kendi ya da böyle durumuyla ilgili haklı gördüğü bir süreç geçiriyor. Evet, dişil taraf arkasını dönmüş. İster dişil olsun beni dinleyenler, ister eril olsun. Ayrılık söz konusu. Evet, hiçbir temas, hiçbir iletişim yok. Kabuslar görüyor olabilirsiniz diyor kartlar. Ama burada biraz aklınızdaki kişi kendi mutluluğuna odaklandığı bir süreç geçiriyor arkadaşlar. Yani kendi önüne bakmaya çalıştığı bir süreç geçiriyor. Özellikle dişil taraf sanki artık birazcık yoluna doğru, bakın biraz böyle hayallerine, emellerine doğru yürüdüğü, beyaz bakın giyinmiş zaten. Yani dişil enerji bu ayrılığa karar vermiş olabilir ya da dişil enerji artık bu süreçten sonra dönülmeyecek şekilde önüne bakıyor olabilir. Yani bilmiyorum, hani tabii beni dinleyenler eril ya da dişil olarak algılamasın ama aklınızdaki kişiyle ilgili net bir küs olduğunuz ya da ayrı olduğunuz ya da birbirinizi iletişim anlamında engellediğiniz bir süreç geçiriyorsunuz arkadaşlar. Ama hep hayaller. İşte onu öyle yaparız, bunu böyle yapardık. Ay keşke şöyle de olsaydı, böyle de olsaydı. Birçok hayaliniz varmış birlikte kurduğunuz. Yani hep yapmak istediğiniz ya da bu ilişkiyi artık sona doğru bir karara, bir artık bir keskinliğe doğru ulaştırmak istediğinizde, yani bir sonuca, işte bir çözüme doğru gideceğiniz bir yani hayal var aklınızdaki kişinin aslında. Yani bu bir sonuca gidecek, öyle bir şeyler düşünüyor. Ha biraz kaplumbağa adımlarıyla gidiyor sanki yüklenmiş bir şeyleri gidiyor ama bu biraz daha böyle hani eyleme geçmemiş, aksiyon alamamış henüz. Ya ama kafa olarak burada biraz netleşmeye başlamış bazı konularda ve burada bir aslında hayal kurduğunuz ya da birlikte karar aldığınız şeyleri bakın yapmaya doğru ağır ama emin adımlarla ilerliyor aklınızdaki kişi. Yani burada tamamen ilişki bitti gibi görüyorsanız bu aslında pek öyle değil. Sonuca doğru ilerlediğiniz bir dönem. Ama bu sonucun gelmesi için ilk önce sizin bir yıkım yaşamanız gerekiyormuş arkadaşlar. Şu an ayrı küsseniz, ayrıysanız, neyse aranızdaki durum birdenbire çok böyle ani hiç beklenmedik bir şekilde oluşmuş olabilir. Yanlış anlaşılma gibi bir durum söz konusu olabilir. Bu da sanki sizin hayatınızda biri var gibi, yani birileri var ya da birileri sizi etkiliyormuş gibi sanki arada bir şeyler gerçekleşmiş arkadaşlar. Yani Ya siz ona böyle bir kıskançlık söz konusu yaptınız ya da karşı taraf size böyle bir şey düşündü, böyle bir şey planladı, düşündü gibi diyebilirim. Ama sonuca ulaşmaya, aslında hayallere ulaşmaya hani bu yıkım belki sebep olacak. Yani ya da bu yıkım sayesinde siz hayallerinize, emellerinize ya da beraber kurduğunuz, artık hani kafanızda yarattığınız düşüncelere, hayallere doğru ilerleyeceksiniz arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Şimdi oturup düşündüğü, taşındığı bir durum söz konusu, muhakeme ettiği bir süreç var karşınızdaki, hakkınızdaki kişinin. Aslında hani yapabilecek bakın potansiyele sahip, bu biraz sanki bu ilişkiyi yürütmek biraz zorlu. Yani hani seviyor olabilirsiniz ama mantıken biraz zorlu bir ilişki yaşıyor olabilirsiniz arkadaşlar. Ama potansiyel olarak olumlu bir süreç var. Yani olumlu olacak ya da bir şeyler olumluya doğru dönecek. Özellikle beni dinleyenler çok böyle umut ettiği, hayal ettiği, dua ettiği, hani böyle belki ritüeller yapıyorsunuzdur. Eskiden bu çok böyle hani sanki dişiller sadece yapardı. Ama artık eriller de hani benim danışanlarımdan da var, işte erkek danışanlarım da böyle artık bunlara bayağı inanan, işte benim mesela sürekli danışanlarım da vardır hani beni dinleyen sağ olsunlar ya da benimle işte özel danışmanlık alan ya da süreci beraber götürdüğümüz. Bir şeyler arkadaşlar artık farkındalığı yükseliyor bu kişinin, bir potansiyel var. Yani yapabilir mi, beklentilerinizi karşılayabilir mi ya da ilişkinin devamlılığı için evet yapabilir. Ama dediğim gibi onun hayatındaki hani sizin ya da bu ayrılık sürecinde bir şeyleri toparlaması için bu zamana da ihtiyacınız varmış. Yani burada biraz acele ediyorsanız lütfen biraz sakin olmanız gereken bir süreç içerisindesiniz. Eğer birbirinizi engellediyseniz, iletişim anlamında bir engel söz konusu varsa arkadaşlar. Yani sanki burada bir şeyler evlilikten dönmüş ya da ciddi bir ilişkiden dönmüşsünüz. Yani hala bu bağ sizin aranızda devam ediyor. Ama bunu hani sanki topluma, etrafa göstermek amaçlı yani bir şeyler ilerlemiş aslında ya da ilerliyormuş diyebilirim. Ama biraz duygu ve mantık burada karışmış. Etraftan çok konuşan, çok karışan olmuş arkadaşlar. Aklınızdaki kişinin etrafında zaten bu ilişkiyle ilgili belki hani çok ona akıl hocaları var. Hani yani bilmiyorum aranızdaki tabii ki hani herkesin senaryosu çok farklı. Evliliğe doğru giderken bir şeyler sanki tamamen tersine dönmüş arkadaşlar. Ama bu kişinin hayatı bir kaos. Yani şu anda da kaos, gelecekte de kaos, hep bir kaos, hep bir çatışma söz konusu. Bir şeyler ama sizin ilişkinizde ciddiyete doğru giderken aslında tamamen tepe taklak olmuş. Ama bunları tekrar toparlayabilecek o potansiyele sahip biri.
Demek ki ayakları yere sağlam bir basan bir arkadaşlar. Eğer onun verdiği sözlere güvenmiyorsanız ya da işte konuştuklarına güvenmiyorsanız bir tık daha oturun, bir düşünün. Hani bugün aklınızdaki kişiyi bilmem böyle bir sevesim geldi. Bir düzgün bir çıktı kartlar. Ben de ondan böyle hani sizin aklınızdaki kişiye doğru bir olumlu düşündüm sizler için arkadaşlar. Sanki bir duraklama dönemi geçiriyor ilişkiniz ama köklü bir ilişki bu. Evet, hayatla ilgili bir şeyler belki bu dönem iki taraf için de sıkıntılı bir süreç geçirmiş olabilirsiniz. Yani herkesin kendi dünyasına ya da kendi hayatına, kendi ailesiyle ilgili bazı sorumlulukları, yapması gerekenler olduğu için ya da bu durumlar artık böyle yormuş yani iki tarafı da. O yüzden belki bir nasıl söyleyeyim? Yani bir şeyler hani duraklamış, istediğiniz gibi ilerlememiş gibi hareketsiz, böyle durgun, bir geri çekilmeli bir durum söz konusu ama bakın burada bir ağacın arkasından hatta içinden bir güneş doğuyor. Yani köküleniyor bu ilişki. Demek ki ileriye doğru gidecek. Bitmemiş. Aa, çok güzel. Bitmemiş artık. Ne diyor? Henüz bitmeyen bir senfoni var. Yani bu müzik ya da bu ilişki devam edecek. Bakın burada bir tamamlanma enerjisi. Onlu bir kart bu. Tarot'ta biliyorsunuz onlu kartlar hep bir tamamlanma enerjisindedir. Bitmemiş bir şeyler, aranızda iletişim olmayabilir, engeller olabilir, engellemeler, yani hani birbirinizi böyle o kızgınlıkla engellemiş olabilirsiniz ama hiç bunların önemi yok arkadaşlar. Bu kişi bu yaşadığınız yıkımdan sonra tekrardan bir şeyleri ben yapabilirim gibi arabanın böyle sürücü koltuğuna geçeceği bir dönem söz konusu olacak aranızda ve koşa koşa bakın geliyor. Yani daha emin, daha ağır adımlarla. Beni dinleyenler zaten bunu hissediyor. Yani çünkü bu ilişki 5. bir boyutta. Yani sezgisel olarak birbirinizle iletişim kuruyorsunuz. Ne kadar dışarıdan hani fiziksel olarak belki görüşmüyorsunuz ya da iletişim kurmuyorsunuz, yazışmıyor olabilirsiniz. Ama ruhsal bağlılığınız hala bu kişiyle devam ediyor. Bakın bir eril, bir dişil var burada. Bir de bir altı. Şöyle diyeceğim. Yani bakın bu hani bir şeyler engel olmuş ya, aile ya da etraftaki insanlar ya da maddi konular, bir engel varsa böyle bir engel. Bunlar sanki bu kişi hayatındaki etrafında olan iki insandan destek alarak size yeniden bir adım atacak ya da bu ilişkiyle ilgili yeni bir karar almanız için iki kişi size destek olacak arkadaşlar. Yani belki bu zamana kadar bu kişi ilişkinizle ilgili bir şeyleri ya sizinle paylaşamadı ya da etrafıyla, dostlarıyla paylaşamamış olabilir ama iki kişiden bir destek alıp tekrardan size bir adım atacak arkadaşlar. Burada da bir 6 var. 6 gün 6 hafta olur. 6. ay olur. 6 ay sonra olur ama bu daha yakın bir enerji. Yani 6 gün 6 hafta gibi kabul edeyim. Ya da ayın 6'sı da olabilir.
Böyle bir durum söz konusu arkadaşlar. 5. boyut bir ilişki, yani ruhsal bir bağlantı olan ilişki. Şimdi bana herkes soruyor işte ruh eşim mi karşımdaki kişi? Yani onu sizin hissetmeniz gerekiyor. Aslında tabii ki herkes kendi yaşadığı ilişkiyi <laughs> ruhsal olarak, yani nasıl diyeyim, ruh eşi gibi görüyor ama ruh eşi öyle arkadaşlar hani kolay bir bağlantı değil. Ne yaparsanız yapın, nerede olursanız olun, ne olursa olsun hayatınızda bu ilişki bir tarafta kafanızda ya da kalbinizde yürümeye devam eder. Ve o yüzden de bakın 5. boyutta bir ilişki yaşıyorsunuz beni dinleyen arkadaşlar. Bana hani benimle uyumlanan arkadaşlar diyeyim aslında. Ay çok güzel. Yeni bir döngü var. Kupa ikilisi ve ama doğru zamanı bekliyor. Evet, çok büyük bir fırtına var arkadaşlar aranızda yaşanacak ve kadersel olarak yaşam yeni bir döngüyle gelecek diyor. Bakın altılı bir zamanda burada bir adım ama bu kişi ya da siz bu ilişkiyle ilgili iki kişiden destek alacaksınız. Zaten ondan sonra bir barışmanız söz konusu. Belki hani ya siz inat ettiniz ya karşı taraf inat etti. Bir barışmadıysanız araya sanki üçüncü bir kişi girip hani bu durumları toparlayacak ya da bu durumlara hakim olacak ya da hani sizin ikinizi de oturtup bir karşı karşıya getirecek ya doğru bir karar almanız için ya da bu ilişkiye tekrardan bir şans vermeniz için. Çok bugün değişik çıktı kartlar. Yani iki kişiden bir destek alacak bu ilişkiyi devam eden arkadaşlar. Kadersel olarak yeni bir döngü başlıyor. Burada bir uzlaşma, bir barışma, artık bir şeyler. Çünkü duygular devam ediyor. Zaten duygu, yani en önemli şey nedir ilişkilerde? Zaten duygu değil mi? Yani birlikte aynı heyecanı, aynı hissiyatı yakalamak. Yoksa herkesin <laughs> hayatında birileri olabilir ama aynı hissiyatı yakalamak hem fiziksel anlamda hem de duygusal anlamda bu çok zor bir şey. Herkesle yakalanmaz. Aranızda çünkü çok romantik de bir akış varmış. Yani çok mutluymuşsunuz beraberken, romantik böyle çok da birbirinize kalbinizi, tüm gerçeklerinizi, duygularınızı da açmışsınız arkadaşlar. Ama bu yol sanki ilişkinin bir yerinde hani ya böyle düşman tarafından ya da etrafınızdaki insanlar tarafından ya da işte bu duygu ve mantık kafası, bu düşünceler, yanlış düşünceler, işte biraz böyle suçlamalar, siz onu suçlamış, o sizi suçlamışsa eğer biraz bir çatallı yola girmiş. O yüzden de aklınızdaki kişi bir seçim yapmakta zorlanmış olabilir. Burada belki bir hızlı bir ilerleme sağladınız. İlişkiniz belki çok çabuk ilerledi, çok çabuk bir yerlere geldi. Ama işte bunu sindirememiş olabilirsiniz. Yani birbirinizin değerini şimdi bu ayrılık döneminde, bu küslük döneminde anlayacaksınız. Aklınızdaki kişi özellikle son ikili bir zaman, 2 gün, 2 hafta ya da 2 aydır hiç önünü göremediği, ne yapmak istediğini bilmediği bir dönem geçiriyor. Bir çatallı bir yollarda. Yani o yola gidiyor, hani olmuyor. Bu yola gidiyor, olmuyor. Sizin aklınızda böyle düşünüyor, olmuyor. Öyle düşünüyor, Olmuyor. Yani tüm yollar aslında size doğru gerisin geri çıkıyor. Bu kişi size tekrardan yeni bir döngü, kadersel bir döngü olarak ilişkiyle ilgili yeni bir bağlantıyla gelecek arkadaşlar. Siz de böyle eliniz kolunuz bağlı sanki onu gözetliyorsunuz ya da böyle işte <laughs> özellikle iletişim anlamında engel varsa aranızda resmen çıkmış bakın. Eliniz kolunuz bağlı, kim kime artık engellediyse sosyal medyadan da onu böyle merak ediyorsunuz ve stalkluyor olabilirsiniz. Uzaktan da izliyorsunuz. Birbirinizi izliyorsunuz yani. Siz onu, o sizi izliyor. Hatta böyle fake hesaplardan da birbirinizi takip ediyor olabilirsiniz arkadaşlar. Peki bundan sonraki süreçte neler olur? Birer tane mi kart çekelim? Bir bakalım. Bundan sonraki süreçte bakın Tılsım Şövalyesi ağır ama emin gelen düzgün bir adım var. Somut bir adım var karşı taraftan. Bu bir toprak burcu olabilir. Toprak nedir? Başak, Oğlak ya da Boğa. Bu bir yükselen ya da ay burcunuz olabilir ya da karşı taraf böyle. Ama beni dinleyenler dişilse eril enerjiden ağır ama güzel somut bir adım geliyor size. Bu biraz ağır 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 gelecek. Beklediğinizden belki geç gelecek ama bu bir toprak burcu biri olabilir hayatınızdaki kişi arkadaşlar. Şimdi toprak burcu zaten nedir? Ağır ama emin adımlarla gelir. Hayatı da öyle yaşarlar. Yani çok rutinleri vardır. Bir şeylere karar verirlerse uygularlar. Ve o karar aldıklarında hani arkasında dururlar kararlarının. Biraz zor karar alırlar ama aldıkları zaman onların o kararından hiç kimse vazgeçiremez. Hep böyle yani birini çok sevdiği zaman o kişiden de vazgeçemez. Ya da hani yani durumdan konudan vazgeçmesi biraz zor olur. O yüzden de mesela gelir ama tam gelir. Yani öyle bir adam akıllı gelecek biri var ya. Bu sefer çok güzel çıktı. Hayatınızda bir toprak enerjisi biri varsa bu şansı değerlendirin diyor kartlarda. Çünkü bu sizin zaten neymiş? Ruh eşinizmiş. Arkadaşlar ay çok penguenler çıkmış birbirine sarılan. Ruh eşiniz demek ki. İnşallah öyledir. Sizi mutlu etsin yeter ki. Güzel çıktı kartlar. Şimdi adım geliyor mu? Geliyor. Yani engeller ortadan kalkacak. Çünkü ne olursa olsun etrafınızdaki insanlar ne yapmaya çalışırsa çalışsın kaderin önüne hiç kimse geçemez. Zaman girebilir. Doğru bir zaman demek ki değilmiş dersiniz sizin için. Ama zaten eğer ruh eşinizse gerçekten tabii böyleyse, umarım sizin için öyledir. Bu kişiyle tekrardan bir yüzleşmeniz söz konusu olacak arkadaşlar. Peki aklınızdaki kişi size ne söylemek isterdi yanınızda olsa? Yani bu engeller açılıyor ya da bu engelli ortamlar, durumlar söz konusu artık değil. Yani yavaş yavaş çözülüyor. Çünkü bu kişi zaten aslında başarıya çok odaklı, canı istediği zaman hani her şeyi elde edebilecek, yapabilecek biri, sınırsız da potansiyele sahip diyor kartlar. Yeter ki orada kendini hazır hissetsin arkadaşlar. Şimdi başlayalım bakalım ne konuşmak, ne söylemek istermiş aklınızdaki kişi sizinle ilgili. Hadi bakalım.
Aklınızdaki kişi size ne söylesin? Şimdi çok daha iyi anlıyormuş bir şeyleri. Şimdi çok daha iyi bir yerde. Yani kafa olarak çok daha iyi bir yerdeyim. Yani bu durumu, bu ilişkiyi, bu konuyu biraz daha iyi anladığı bir dönem geçiriyor demek ki arkadaşlar. Şimdi seninle sarılmak mükemmel olurdu diyor. Demek ki sizi de özlemiş bir aklınızdaki kişi var. Sorumluluk almaya çalışıyorum. Demek ki adamın ya da kadının neyse artık etrafınızdaki, aklınızdaki kişi kimse, eril ya da dişil, sorumluluk almaktan korktuğu, kaçtığı, biraz böyle dalavere çevirdiği bir süreç varmış aranızda. Sorumluluk almaya çalışıyorum diyor. Yani sorumluluk zaten, bakın toprak enerjisi, bu sorumluluk çok daha hani toprak enerjisine hakimdir. Hani hayatı da öyle yaşarlar. Benim de bir tarafım aslında boğaya yakın. Boğa ikizlerim ama ben çok yakın, yani boğanın son hani narında işte ikizler ilk başında aslında ikizler burcu diye geçiyorum ama hani boğadan da enerji olarak almışım diyeyim. Peki siz ona ne söylemek istersiniz? Yani bu kişi çalışıyor arkadaşlar, bir şey için uğraşıyor, çabalıyor. Merak etmeyin. Sorumluluk almaya da çalışıyor diyeyim. Karşı tarafa siz de diyorsunuz ki bazı şeyleri anlamak için daha fazla zamana ihtiyacım var. Sizin biraz sanıyorum bu kişiye şans verip vermeme, bu kişiyi artık hayatınıza alıp almamaya ilgili biraz zamana ihtiyacınız var arkadaşlar. Ama yine de onu gördüğünüzde ya da onunla ilgili bir haber aldığınızda hani kalbiniz ne kadar hızlı attığına dair hiçbir fikriniz yok. Yani şöyle diyeyim, seni gördüğümde kalbimin ne kadar hızlı attığına dair hiçbir fikrin yok. Hala demek ki karşı taraf sizi heyecanlandırıyor. Demek ki burada duygusal bağınız hala ona karşı devam ediyor. Ama sanki beni dinleyen arkadaşlar biraz karşı tarafa güvenmediği için böyle gelgitli bir ilişki yaşattıysa size, belki de biz çok farklıyız, bir şeyleri belki yani şimdi şu an anlamamız gerekiyor deyip yani biraz sanki hayırlısı buymuş ya da hayırlısı böyleymiş gibi düşünmeye başlamışsınız beni dinleyenler. Yani karşı taraf bir şeyleri toparlamaya çalışıyor, sizi çok özlemiş ama siz de sanki burada bir artık biraz zamana ihtiyacınız var bu kişiyle ilgili. Evet sizi hala heyecanlandırıyor olabilir ama olmayacaksa ya da sizi gelecekle ilgili mutsuz edecekse siz de bu ilişkide artık bir hani tamam dediğiniz, bitti dediğiniz bir noktaya gelebilirsiniz arkadaşlar. Umarım herkes için hayırlısı olsun. Tabii bazen de ilişkiler bitmesi gerekir. İlla ki hani her ilişkide mutlaka ileriye doğru gitmeyebilir tabii ki potansiyel olarak da, ya da bir şeyler engel olur ama kaderimizde yoksa anca insanlar ya da etraf bize engel olabilir arkadaşlar. Ben sınavınızı aldım, kabul ettim. Burada bir yüzleşme söz konusu olacak ve yeni bir döngü kadersel olarak yeni bir başlangıç var. Sadece çatallı yollar var. Yani bu ilişki böyle patır kütür paldır küldür hemen düzene girmez. Biraz çatallı yollar, biraz böyle bir o duvara çarparsınız, bir bu duvara çarparsınız. Ama birbirinize hala bağlısınız. Merak etmeyin arkadaşlar. Ben sınavınızı aldım, kabul ettim. Özel danışmanlıklarım için WhatsApp numaram açıklamalar kısmında yazıyor arkadaşlar. Şöyle videonun altında böyle ok işareti var. Ona bastığınız zaman açıklama çıkıyor. Orada da benim WhatsApp numaram çıkıyor.
Oradan lütfen beni aramayın. Sadece yazılı olarak bana mesaj atarsanız ben size uygun bir zamanda geri dönüş yapıyorum. Uygun bir randevu saati ve tarihi belirliyoruz. Karşılıklı olarak yarım saatlik telefon görüşmesi yapıyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. İyi akşamlar.